Oh, this you crazy mother.
Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz yeni makine alacak arkadaşlara yönelik olabilir ya da makinesini değiştirmek isteyen arkadaşlar olabilir. Biliyorsunuz ki makinelerimiz iki segmentten oluşuyor. Crop'lular ve full frame makineler. Full frame makinelerde direkt taktığımız lensin açısıyla görüyoruz. Tabi bunun için full frame olması gerekiyor lenslerimizin de. Crop'lu sensörlerde Canon'da çarpanı 1.6, Nikon'da ise 1.5. Canon ve Nikon'da olan 18-55 lensimizi makinemizi taktığımızda sensörümüz crop'lu ise bunu 28 görebiliriz Canon'da. 18-55 lenslerimizi Canon'da 28 olarak görüyoruz çarpanı 1.6 olduğu için. Nikon'da ise 27 olarak görüyoruz çarpanı 1.5 olduğu için. Yani bunlar crop'lu sensörler oluyor. Yani lensimiz 18 iken 27 olarak gösteriyor. Full frame makinelerde ise 24-70 takıyorsak 24 milim olarak görebiliyoruz. Çünkü çarpan olmadığı için direkt bize neyse onu gösteriyor. Canon Mark 3'ümüzdeki 85 milim lensimizi 60D croplu sensörü takarsak 136 milim olarak görürüz. 810'daki 85 milimi Nikon 5200'ümüze taktığımızda ise 127 milim olarak görürüz. Ama bunları full frame makinelerimizde kullandığımızda Mark 3'te veya 810'da 85 milim olarak görürüz. Croplu makinelerde kullandığımız prime lensler 85, 135, 50 vesaire gibi lensler bazen avantaj olurken dezavantaj da olabiliyor. Yani 85 olarak taktığımız lensi croplu bir sensörde biraz daha alan derinliği kazandırabiliyoruz. Bu bize artı sağlıyor. Fakat dar bir ortamda çekim yapacakken 85 milimimizi taktığımızda 127 olarak gördüğü için alanımız bu sefer kısıtlanıyor. Obje daha yakın gözüküyor. Yeni başlayacak olan arkadaşlar için makinelerimiz giriş seviyesi, orta segment ve profesyonel olarak 3 segmentten oluşuyor. Giriş seviyesinin örnek makinemiz Nikon D5200 18-55 standart kit lens ile birlikte şu an elimizde. Gördüğünüz gibi. Orta segment makineler genellikle giriş seviyesinin bir iki model üstü olan makinelerdir. Örneğin Canon 650D üzerine geçiş yapmak istiyorsanız elimde görmüş olduğunuz 60D makinesini alabilirsiniz. 70D'yi alabilirsiniz, 80D'yi alabilirsiniz. Bunlar orta segment makinelerdir. Nikon'da ise 7000, 7100, 7200'ü alabilirsiniz.
Fakat makineniz orta segment ve bir adım daha öne gitmek istiyorsanız full frame makineler alabilirsiniz. Bunlar Canon'da 5D Mark 3, 5D Mark 2, 6D olabilir. Nikon'da ise D700, D800, D810 olabilir. Mark 3 burada gördüğünüz gibi full frame makine. Biraz ağırdır. Alırken bunlara dikkat edersiniz. 810 makinemiz şöyle D810. Yeni bir makine almak istiyorsunuz. Fakat aklınızda birçok soru var. Bunun için ikinci el satan dükkanlara gidebilirsiniz. Veya demo olan makineleri test edebilirsiniz. Veya arkadaşlarınızda var ise bunları makine satın almadan önce bir kere deneyip makine almaya karar verin. Çünkü yeni alacağınız makinede ileride beğenmeyeceğiniz pozisyonlar ortaya çıkabilir. Makineyi alırken dikkat etmeniz gereken özelliklerden bir tanesi ilk başta elinize oturup oturmaması. Aldığınızda rahat mı? Size rahatlık sağlıyor mu? Taşıması, ağırlığı kolay mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İlk başta tabii ki de 18-55 ile başlayabilirsiniz. Bu lensimiz hafiftir. Orta segment bir lens değil. Giriş seviyesi bir lens. Yani işinizi görür ilk başlarda. Fakat ileride zaten işinize yaramayacağı için bunun üstüne Nikon'larda 18-105, 18-35 alabilirsiniz. Canon'larda 18-35 var. Direkt tak gez lensi. İlk başta bununla başlarsanız işinizi gayet görür. Tek lens olarak bunu da kullanabilirsiniz. Gayet başarılı bir lens. Tabii full frame makinelere geçtiğinizde giriş seviyesindeki birçok lensinizi kullanamayacaksınız. Orta segmentteki makineler için de bu böyle. Full frame'de 18-35, 18-55, 18-140, 18-105 gibi lenslerinizi kullanamayacaksınız. Bunun için full frame yani FF dediğimiz lensleri alacaksınız. Sizin bütçenize bağlı veya yaptığınız işe bağlı veya hobinize bağlı para kazanıyorsanız tabii ki de full frame'e geçmek sizin için bir avantaj olacak. Fakat yok, giriş seviyesindeki makinem bana yetiyor diyorsanız bu makinenizle de devam edebilirsiniz. <clears throat> Makine alırken şunu asla unutmamanız gerekiyor. En iyi makineyi bile alsanız bu size en iyi fotoğrafı çekmeyecektir. Fotoğraf bakış açısı bilgiye dayalı bir iştir.
Yani bakış açınız yoksa ve bir bilgi sahibi değilseniz ne kadar iyi makineniz olursa olsun asla size çok iyi bir fotoğraf kazandırmayacaktır. En önemli sorunlardan birisi makine alırken karar vermek. Bunun için Canon mu Nikon mu? Bunu her zaman kendi tercihinize bırakın. Sağdan soldan duyma bilgilerle hareket etmeyin. Çünkü ileride alacağınız makine belki size iş yaptırabilir, belki size para kazandırabilir, yeni bir kapı açabilir. Bunun doğrultusunda hangi makineye daha çok yaklaştığınız, hangisiyle daha iyi iş yapabileceğinizi düşündüğünüzde doğru makineyi kendiniz zaten tercih edeceksinizdir. Canoncular Nikon'u, Nikoncular da Canon'u kötüler. Böyle bir soru işareti asla aklınızda kalmasın. Sonuçta ikisinin de çok iyi profesyonel makineleri var. Çekilen fotoğraflar ortada. Yani kısaca aklınızda kalması gereken sizin bakış açınız. Bu bakış açısı size neler kazandıracak? Fotoğraf makinesi olsun olmasın. Yani en iyi makineniz de olsa en iyi fotoğrafı asla çekemeyeceksiniz. Bunun dışında aldığınız makine size sadece bir yol gösterecek. Canon olsun, Nikon olsun. <laughs> Tabii ki de yeni başlayan arkadaşlar ilk başta crop sensörlerle başlaması daha iyi olur. Full frame'e geçmeden önce. Full frame biraz daha para kazanmaya yakın olan arkadaşlarımız için öneriyoruz. Yani direkt ilk başta full frame ile başlayıp makineyi kenara bırakmaktansa croplu sensörlerle başlayıp makineyi kenara bırakmanız daha iyi olabilir. En azından bütçeniz için, sizin için daha iyi olacaktır. Makineyi almadan önce kafanızda belli kriterleri çizerseniz sizin için yardımcı olacaktır. Bu kriterler nedir? Ben bu makinelerden para mı kazanacağım? Yoksa hobi amaçlı mı çekeceğim? Yani ne için çekeceğim? Yani bu makineyi aldınız fakat ne iş yapacaksınız? Makinenin size getirisi olacak mı? Para kazanacak mısınız? Hobi amaçlı mı? Yoksa para kazanma amaçlı mı? Düğün fotoğrafı çekecek misiniz? Veya özel günlerde özel gün fotoğrafçısı olacak mısınız? Doğum fotoğrafçısı olabilecek misiniz? Ama yok, ben sokak fotoğrafı çekmek istiyorum, manzara çekmek istiyorum diyorsanız bunun için fazla yatırım yapmanıza gerek yok. Bunun için giriş ve orta segment makineleri almanız sizin için yeterli olacaktır. Full frame makinelerin dezavantajlarının biri de ağır olmalarıdır. Bunun için alırken makineyi daha önceden kullanmış birilerinden isteyip kullanabilir, test edebilirsiniz. Çünkü bu sizin yararınıza olacaktır. Direkt gidip makine asla almayın. Bu sizin için bir dezavantaj olabilir. Yani makineyi direkt gidip birisinden duyduğunuz bilgiyi alırsanız sadece onun bildikleriyle sınırlı kalırsınız. Kendiniz araştırın. Hangi makineye daha yakın olduğunuzu hissedersiniz. Tabii ki ben bir Canon kullanıcısıyım. <laughs> Canon kullanıcısı olarak asla size Nikon modelleri kötülemiyorum. Çünkü Nikon'da gayet güzel makineleri var. Bu sadece size kalmış bir tercih.
Yani Canon alırsam neden Nikon almadım gibi sorular aklınızda kalacaksa bunun için ilk başta iki makineyi de test edin lütfen. Benim için neden Canon? Çünkü kullanımı biraz daha Nikon'a göre kolay, basit kalıyor. Canon'un menüsü Nikon'a göre biraz daha basit. Arayüzleri, geçişleri olsun, menü olsun. Bunun yüzünden Nikon biraz daha karışık kalıyor. Yani Canon basit olduğu için Nikon da otomatik olarak basit kalıyor. Bu asla demek değildir ki Canon alın, Canon'la daha iyi fotoğraflar çekersiniz. Nikon kötü makine. Asla böyle bir şey yok. Bu bilgiler inşallah makine alırken size yardımcı olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağız.
Oh, this you crazy mother.
Görüşmek üzere.